Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde de harflerimizi öğrenmeye devam ediyoruz. İlk on beş harfimizi birinci ders yapmıştık. on altıncı harfimizden devam ediyoruz. Evet, sevimli maymun burada muzunu almış, çok mutlu. Şimdi harfimizin adı büyük M, küçük M. Harfimizin sesi hmm, hmm. Kelimemiz maymun, maymun, maymun. on yedinci harfimiz büyük N, küçük N. Harfin sesi hmm, hmm. Kelimemiz nar, nar. on sekizinci harfimiz büyük O, küçük O. O harfin sesi O, O, O. Evet, kelimemiz olta, olta. on dokuzuncu harfimiz Ö, büyük Ö, küçük Ö. Harfin sesi Ö, Ö. Kelimemiz ördek, ördek, ördek. yirminci harfimiz büyük P, küçük P. Kelime, harfin sesi P, P. Kelime, kelimemiz portakal. Burada tabi kalemler bu anlamda yazıcıda sıkıntı oluyor. Portakal, portakal. Evet, yirmi birinci harfimiz, harfin adı büyük R, küçük R. Harfin sesi R, R. Kelimemiz robot. Merhaba robot. Ben robot. Sizi dünyadan, uzaydan sesleniyorum. Neyse tamam, dersi kaynatmayalım. Evet, yirmi ikinci harfimiz, harfin adı büyük S, küçük S. Harfin sesi S, S. Kelimemiz sincap, sincap. yirmi üçüncü harfimiz, harfin adı büyük Ş, küçük Ş. Harfin sesi Ş, Ş. Kelimemiz şemsiye, şemsiye.
yirmi dördüncü harfimiz büyük T, küçük T. Harfin sesi T, T. Kelimemiz çok sevdiğimiz top, top. yirmi beşinci harfimiz büyük U, küçük U. Harfin sesi U, U. Kelimemiz uçak, uçak. yirmi altıncı harfimiz büyük Ü, küçük Ü, Ü, Ü. Kelimemiz üzüm. Buradan Manisa'ya selam gönderelim. Ben Manisalıyım arkadaşlar. Ama dersi kaynatmayalım. Neyse. Sustum. Üzüm. Üzüm. Evet, yirmi yedinci harfimiz, harfin adı büyük V, küçük V. V, V. Harfin sesi. Kelimemiz vazo. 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 Evet, burada elini beline koymuş gibi olmuş. Çok komik olmuş. Merhaba. yirmi sekizinci harfimiz büyük Y, küçük Y. Y, Y. Kelimemiz yılan. Yılan. Evet, yirmi dokuzuncu ve son harfimiz, harfin adı büyük Z, küçük Z, Z, Z. Harfin sesi. Kelimemiz zürafa. Zürafa. Zürafaya buradan sevgiler. Sevimli ama değil mi? Evet. Evet çocuklar. Şimdi bu harfler tamamen aklımızda yer edene kadar hem harflerin adını, ne olduğunu hem de tabii ki sırasını öğrenmeye çalışıyoruz. Bunlar harflerimiz A'dan başlıyor. Harflerin adını söylüyorum. Sesini değil, bakın adını söylüyorum. Sesinin ne olduğunu derslerimizde söyledik. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Ses olarak yaparsak A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, I, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Yani bunlar, peki hocam niye harfin adıyla ses farklı? Çünkü okurken e, zürafa okuyoruz. Harfin sesini çıkartıyoruz aslında. O yüzden her ikisini de bilmemiz gerekiyor. Bu harf Z harfi ama sesi Z şeklinde. Bunlar sürekli tekrar ediyoruz. Sürekli dinliyoruz ki kulağımız aşina olsun. Zaten biliyorsak süpersiniz. Evet çocuklar, bir sonraki derste farklı bir konuda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.